Hem geliş sebebi olsun hem de çocuklara baştan bir zeytinciliği aşılayalım. O şekilde bir bölüm oluyor. İşte şu şeyi geçecek, bacayı geçecek. Bu bölme olduğu gibi sağlı sollu standlarla.
Yeşil Çizik Zeytin ve Edremit Zeytinyağımızı ulusal ve global pazarda daha iyi tanıtmak için bu hafta
Edremit'in ve Balıkesir'imizin kıymetli müstesna basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Davetimizi kabul edip önemli ve kıymetli bir festivali gerçekleştirme aşamasındayız. Fest Olive Edremit, Edremit'in bundan sonraki Edremit ve Havran bölgesinin bundan sonraki geleneksel zeytin ve zeytinyağı festivali olmaya aday bir festival. Genelde hasat festivalleri oluyor. Bizim programımız içerisinde de mutlaka bir hasat zaten olacak. Fakat bizim asıl temamız burada zeytinyağının tadımı. Çünkü zeytinyağı çok kıymetli ve müstesna bir ürün. Ve ağaçtan hasat edildikten sonra sofralarımıza gelene kadar da yaşamaya devam eden bir ürün. Çünkü direkt meyve suyu ve ağaçtan natürel bir şekilde alınıyor ve içine hiçbir kimyasal katkı olmadan da sofralarımıza geliyor. Bu süreç içerisinde zeytinyağının sağlıklı koşullarda korunması, hem korunmasının yanı sıra şişelenmesi, kendine özgü karakteristik özelliklerini kaybetmemesi adına proseslerin tamamlanması ve vatandaşlarımızın ve halkımızın karşısına çıkması için önemli bir aşamalar var. Bu aşamalara doğru geçmesi gerekiyor. Ve biz de bunları zeytinyağını bir şekilde tadarak anlayabiliyoruz. Konseptimiz şu şekilde. Yaklaşık 50'ye yakın standımız olacak. Belki de daha da artabilir festival zamanına kadar. Edremit ve Havran'daki zeytin ve zeytinyağı firmaları sadece katılıyor. Bunun nedeni de şöyle, bizim ticaret odamıza ve ticaret Edremit'imize ait Edremit Zeytinyağı ve Edremit Körfezi Yeşil Çizik coğrafi işaretlerimiz var. Bu coğrafi işaret sınırı içerisindeki ve bizim Edremit Ticaret Odası'nın sınırları içerisindeki bölgedeki firmaları bünyemize aldık. Coğrafi işaretler önemli tabii, kıymetli bir şey. Edremit'in, Edremit Zeytinyağı ve Edremit Körfezi Yeşil Çizik coğrafi işaretlerimiz aynı zamanda Avrupa Birliği tescilli. Bu da çok kıymetli. Bu coğrafi işaret nedir? Hem coğrafi işaretin tanıtımı, hem Zeytinyağımızın kalitesinin vatandaşlara, insanlarımıza tadarak tanıtmak amaçlarımızdan bir tanesi. Fuar alanımızda hem fuar hem festival ikisi bir arada oluyor. Festival alanımızda bir sahnemiz olacak, büyük bir sahnemiz. Orada gün boyu gastronomi etkinlikleri olacak. Influencerlar olacak, çeşitli şefler, gelecek ünlü şefler. Akşamları da burada konserler olacak. Gün içerisinde de söyleşiler olacak kıymetli konuşmacılarımızın nezdinde. Ayrıca bir de bir tadım çadırımız olacak. Bu tadım çadırı içerisinde gün boyu festivale katılan firmaların zeytinyağları burada vatandaşlar tarafından uzman tadımcılarımızın nezaretinde tattırılacak.
Bereketin, bolluğun ümidiyle, özveriyle çalışılır zeytin ağaçları arasında. Çünkü zeytin ağacı barıştır, umuttur, sevgidir.
Birincisi zeytinyağı tadımını ön plana çıkarttık. Çünkü zeytinyağı tüketmek bir kültür gereken bir ürün olduğu için onu çok iyi tanımak gerekiyor. Hiç olmazsa bu zeytinyağı festivalimize gelen, Olifest'e gelen arkadaşlar iyi yağla kötü yağı bir tanısın. Bölgelerimizin farklılığını ön plana çıkartmak adına bunun altını çizdik. Bu
Biz zeytinin turizmle ilişkilendirilmesi, gastronomi anlamında, gastronomi turizmi anlamında bir etki. Umarım hem zeytin hem zeytinyağlı ürünlerimiz bununla ilgili bir algı yaratıp her sene bu festivali tekrarlayarak en azından kış sezonuna girdiğimiz bir dönemde böyle küçük aralıklarla bir turizme, turizm ekonomisine bir katkı sağlayacak bir festival olması yönünde çalışacağız.
Havran'daki zeytin ve zeytinyağı firmaları sadece katılıyor. Bunun nedeni de şöyle: Edremit Zeytinyağı ve Edremit Körfezi Yeşil Çizik coğrafi işaretlerimiz var. Bu coğrafi işaret sınırı içerisindeki Edremit'in Edremit Zeytinyağı ve Edremit Körfezi Yeşil Çizik coğrafi işaretlerimiz aynı zamanda Avrupa Birliği tescilli. Bu da çok kıymetli. Bu coğrafi işaret nedir? Hem coğrafi işaretin tanıtımı hem olacak. Bu tadım çadırı içerisinde gün boyu festivale katılan firmaların zeytin katılmak isteyenlere kayıt karşılığı zeytinyağı eğitim kursu verilecek.
Edremit Yeşil Çizik Zeytin ve Edremit Zeytinyağımızı ulusal ve global pazarda daha iyi tanıtmak için fuar katılımları, marketing ve PR.